Abi merhabalar, nasılsınız? Alalım yorumlarınızı abi. Elektriğe zam geldi. Elektriğe %25, doğalgaza %20.
Vallahi iyi olmadı ya, iyi olmadı ya. Zaten zam üstüne zam geliyor.
Maalesef.
Ne yapacağız?
Evet.
Yapacak bir şey var mı?
Yani bilmiyorum artık yapacak bir şey var mı?
Ne yapmamız gerekiyor mesela? Diyelim ki hadi istemiyoruz zamı, ne yapalım?
Evet. Yani halkın elinde bir boykot yapma belki lüksü var ama o da zor. Boykot yapanlar da pek iyi şeyler olamıyor.
O da zor. Hani para var mı ki boykot yapalım? Para mı var boykot yapalım? Zaten gitmiyoruz zaten boykot, yani sonuçta yani olmayan şeye ne boykot yapacağız ki? Yani durum çok vahim kardeş.
Sonumuz hayır olsun. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz abi, iyi günler. Elektrik ve doğalgaza zamlar geldi. Bunları soruyoruz vatandaşa. Ne düşünüyor diye.
Yani gelmemesi gereken zamlar.
Maalesef.
Evet.
Sadece elektrik, doğalgaz değil. Günümüzde birçok şeye zam geldi.
Hepsine yani
Nereye kadar abi bu zamlar?
vatandaşın tepkisine göre. Tepki vermediği sürece
İşte geçtiğimiz günlerde bir boykot falan oldu biliyorsunuz. Bazı markalar boykot edildi. İşte hiç alışveriş yapmama kararı aldı vatandaşlar ama o da pek iyi karşılanmıyor. Vatan haini ilan edildi bazı insanlar.
olabilir ama vatandaş kendi hakkını korumasını bilmesi gerekiyor. Haklarını bilmiyorsa yapacak bir şey yok.
Bugün şu tartışma konusu. Bugün işte mevcut iktidarın yani AK Parti'nin seçmeniyle de karşılaştığımız zaman, bu zamları konuştuğumuz zaman yani pek de hükümetin yapacağı bir şey yok. Dış güçler falan gibi şeyler söyleniyor.
Hayır, hayır, dış güçlerle hiçbir alakası yok. Ekonomiyi iyi yönetemezseniz olacağı budur.
Sandık sonuçlarını biliyorsunuz abi. Sandığa gidiyoruz, biz kendimiz oy veriyoruz. Evet. İşte son seçimlere şöyle düşündüğümüz zaman yine halkın %50'sinden fazlası biz halimizde memnunuz demiş. Bunu nasıl yorumlamak gerekiyor?
Yani onun aklından şüphe etmek <laughs> lazım. O zaman yapacak bir şey yok.
Eyvallah. Alalım yorumlarını kardeşim. Elektrik ve doğalgaz zamlarını konuşuyoruz. Elektriğe %25, doğalgaza %20 zam geldi.
Öyle mi?
Evet.
Sadece onlara gelse iyi abi yani.
Kesinlikle haklısın. Birçok şeye zam geliyor.
Öyle evet. Birçok şey zam geliyor ve her şey çok zam geldi. Kıyafet, yemek, suya bile zam geldi. Yani ne diyelim artık. Keşke doğalgaz ve elektrik olsa daha güzel olurdu.
Sadece onlar değil. Evet.
Evet. Hangi kanal?
Kendine Muhabir YouTube'da yayınlıyoruz.
Daha.
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Peki bir genç olarak öğrenci misin bilmiyorum.
Öğrenciyim, liseye gidiyorum.
Nasıl bakıyorsun şöyle geleceğe gördüğün, baktığın zaman ne görüyorsun?
Şöyle şimdi aslında geleceği görüyorum gibi ama o da bence bizim sayemizde. Bazı yani bizim sayemizde dedim, gençlerin sayesinde olacak bence. Hani biraz daha gençler kendini geliştirirse ve kendin hani ülkeyi biraz daha kalkındırırlarsa bence Türkiye gerçekten Atatürk'ün izinden giden bir ülke olacak ve çok güzel bir ülke olacak. Ama gençler de kendini geliştirmezse bence bir gelecek de göremiyorum. Daha kötüye gidecek kesinlikle.
Gençler çok umutsuz.
Evet, umutsuz çünkü yani hiçbir yere çıkamıyorlar, eve kapandılar.
Mutsuzlar yani dediğim gibi. O da bence maddi durumdan dolayı, ailesi, yani imkansızlıktan dolayı bence de.
Şimdi yaşı biraz daha büyük abilerle, amcalarla, dayılarla konuştuğum zaman yani bu gençlerden bir halt olmaz, affedersin. Bu gençlerden bir halt olmaz diyorlar.
Evet.
Böyle de bir durum var. Ya buna yorumun nedir senin?
Bence 60 yaşındaki bir adamın bizim hakkımızda konuşması çok saçma. Çünkü aramızda kaç yaş var yani. Kendi haklarından yorum yapmaları bence saçma. Bana öyle geliyor.
Var mı eklemek istediğin bir şey?
Yok, teşekkür ederim. İyi günler.
Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağ olun. Abi merhabalar. Nasılsınız?
Bana uymaz o işler, acı konuşuyorum ben.
<laughs> Eyvallah abi. Acı konuşurum diyor. Abi merhabalar. Nasılsınız efendim? İyi günler. Elektrik ve doğalgaza zam yapıldı. Bunu soruyoruz. Elektriğe %25, doğalgaza %20 zam geldi abi. Vatandaşımızın yorumu nedir bu konuya diye soruyoruz.
Vallahi vatandaşa bakarsan vatandaş çok rahat. Her şeyden memnun.
Rahat, memnun diyorsun.
Evet, ne olacak?
Nasıl?
Kıyamet mi kopsun yani, ne yapsın?
Kıyamet kopmasın tabii ki de. Bu konuya nasıl vardınız abi? Vatandaşın memnun olduğuna nasıl vardınız? Ben konuşuyorum, kimse memnun değil.
Kardeşim şimdi kafeye gidiyorsun.
Evet.
Yani 10 liralık çay içilen yer var.
Hı hı.
Adam 100 liralık çay içilen yerde çay içiyor. İçmesin. Memnun demek ki yani. Git bak bütün lüks kafelere bak, ağzına kadar dolu. Yayınla bunu ama yani.
Tabii ki yayınlayacağım. Vatandaş
Yani lüks kafeler ağzına kadar dolu. Madem böyle sıkıntı var, ne işi var orada?
Şimdi abi hani bunlar kahvehane dedikodusu. Berberde böyle insanların tabii ki yok dolu olabilir.
Ya ne kahvenesi? Gez, sen gez bak, baksana.
Ben şunu söylüyorum. Şimdi ekonominin bir takım göstergeleri vardır.
Yani
Bu da hani kahve içen insanlar değildir. Şimdi enflasyon rakamı vardır.
ya kahve değil diyorum ki yani.
Türk lirasının değeri biliyorsunuz.
Şimdi bak şurada 10 liraya çay içilen yer var.
Tamam.
Şurada adam 30 liraya çay içiyor. Orada içsin.
Şimdi sen böyle kıyaslarsan birisi de gelir der ki işte bak şuralarda bir sürü dilenci var, ekonomi çok kötü der.
He, ne kıyasını?
Bakın bunlarla ölçülmez abi. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Neyle ölçeceğiz?
Göstergeler vardır, onlara bakılır.
Ne göster?
Enflasyon, işte enflasyon rakamları, onu söylüyorum.
Sen söyle göster, ben söyleyeyim.
Türk lirası dünyada en çok değer kaybeden para birimlerinden birisi oldu.
Enflasyon. Şimdi sigara 30 liraydı, 70 lira 80 lira oldu. Millet daha çok alıyor, içiyor.
Sen vatandaş olarak bunu sorgulaman lazım. Niye iki katından fazla zam geliyor buna?
İçmezsin o zaman. İçmezsin. Zam geliyor da o zaman içmezsin. Memnun o zaman.
Abi senin mantığına göre şimdi
Mantığı ben de ama sen diyorum ki sigara 30 liraydı. Şimdi 80 lira, herkes içiyor. Herkesin cebinde lüks sigara var. İçmez.
sen zam yapana tepki göstermiyorsun, içene mi tepki gösteriyorsun?
Kardeşim bizde de var kabahat. Yapmasın Allah Allah.
O zaman senin mantığına göre tuvalet kağıdına zam gelmiş.
Sen kafanı eğersen herkes keser. İçme.
Şimdi sözümü kesiyorsunuz abi de şunu soracağım.
Evet, söyle.
Şimdi ben size şunu söylüyorum. Tuvalet kağıdı da iki katı zamlanmış. Tavsiyen var mı? Sıçma mı diyeceksin abi, affedersin.
Ya sıçma demeyeceksin de. Ya almasın millet kardeşim.
İçene içme diyorsun abi.
Eskiden tuvalet kağıdı mı vardı? <laughs> Allah Allah.
Geri.
Yaprak mı toplan ne? Şimdi adam sen işim yok diyorsun. İşim yok diyorsun, harçlığım yok diyorsun. 80 liraya sigara içiyorsun.
Kahve içiyorsun.
Doğru değil mi yani?
Abi tamam.
Yani tepki göstersen de alma içme bakayım bir daha.
Halk olarak biz bu zamı yapanlara tepki gösterelim madem hep beraber abi. Sen içene niye tepki gösteriyorsun?
Ne içmeyecek ki o da satamayacak.
Elektriğe zam gelmiş diyorum. Nasıl?
İçmesin ki o da satmasın.
Yani boykot edelim mi diyorsun?
Boykot et, içme sigara.
Boykot edenler de içeri alınıyor, vatan haini ilan ediliyor abi işte geçen gün.
Ya ben sigara almazsam, ben sigara şimdi almıyorum. Kim beni içeri alacak?
İşte geçen gün boykot edenleri <laughs>
Ya kardeşim boykot oğlum, sen adam polisin önüne bakarak polisin anasını arvadına küfredersen şimdi sen tam sen ortalığı karıştırıyorsun yani.
eylemde. Abi eylemden bahsetmiyorum. Eylemden bahsetmiyorum.
Sen siyaset yapıyorsun.
Abi siyaseti sen yapıyorsun.
Ben Tayyipçi de değilim, şunu da ben doğruyu konuşuyorum ben.
Bak ben halkı, ben seni savunuyorum abi.
Sen siyaset yapıyorsun.
Sen emekli misin?
Beni ne savunacaksın ya?
Emekli misin sen abi?
Yok, emekli değilim. 35 bin liraya çalışıyorum. Geç, evet.
Çalışıyor musun? Abi 35 bin liraya çalışan da bugün aç. Yani sen de açsın.
Niye ben aç değilim çok.
Ben senin hakkını savunuyorum.
Sigaram içiyorum, şeyim içiyorum. Niye açım yani?
Diyorum ki zam gelmiş.
Ben aç değilim.
Şimdi sen bu
Antalya'da.
Kardeşim, ha?
Antalya'da nerede oturuyorsun?
Kardeşim bak diyorum ki ben 30 liraya sigara 80 liraya sigara içeceğim, 15 liraya tütün içeceğim.
Tam sigarayı boş ver. Antalya'da nerede oturuyorsun?
Ne boş he?
Bir soru soruyorum. Antalya'da nerede oturuyorsun?
Kendi evimde oturuyorum.
Ha, kendi evinse tabii ki yeter 35 lira. Kirada olduğunu farz et.
Yetiyor ne?
En düşük kira 20 bin lira.
Kirada da kardeşim.
Nasıl yeter 35 bin lira?
Ne yapalım yani? Türkiye'yi mi de yani yangın mı çıkaralım, ne yapalım?
Yangın çıkar demiyorum da 35 bin liranın yettiğini iddia ediyorsun ya.
Kardeşim ben ne diyorum ki bak. Ben ne diyorum ki bak, sen sadece dışarıdan görüyorsun. Kumar oynayan kulüplere git. Adam bir kağıda 100 bin lira atıyor. Bak dışarı karıştırma değil, şimdi şu var bak şimdi ben hepsini söylüyorum.
saplı samanı karıştırıyorsun ama. Şimdi kumar oynayanı bütün Türkiye'ye mal edemezsin abi.
Adam şurada Paşa'nın orada 10 liraya çay var. Tamam, adam geliyor şurada 30 liraya çay içiyor.
Tamam ben sana iki dakika sen beni dinler misin?
Ya kardeşim bana bir şey sorma yani.
30 saniye sen ben de ben seni dinledim bak.
Ben sen dinle, ben bununla konuşuyorum.
Tamam.
Yok yok ben
Ben seni dinledim, ben de başka bir şey diyeceğim sana.
senden konuşmuyorum. Ben bu adamla konuşuyorum. Soru soruyorsun, bana cevap veriyorum.
Beni de dinlemiyorsun ki abi.
Onu da dinlemiyorsun.
Beni de dinlemiyorsun.
Sen siyaset yapıyorsun.
Siyaset zaten bu değil mi abi? Hayatımız siyaset bizim.
Siyaset yapıyorsun. Sen madem oraya diyor ki ben şuyum de böyle yap, ben de
Ama
Ben şuyum,
konuşuyorum yani.
siyaset karnımızı doyuruyor.
halkın
Bana he?
Siyasilerin yönetimi bizim ülkemizin karnını doyuruyor.
Benim karnım doymuyor. Ben çalışırsam çalışıyorum. Bak 60 yaşındayım, çalışıyorum.
Tam bak sen çalışıyorsun ama herkes öyle değil ki.
Yapmıyorum. Hadi şu gence gel çalıştı. Çalışır mı?
Çalışıyorum abi, biz kendi karnımız.
Ya sana demiyorum ben. Diyorum bazı gençler, ben bak 4 tane 5 tane genç var ben.
Evet.
Gel otelde çalışın, çalışma.
Şimdi bak çok güzel konuşuyorsun da ben de otelciyim, ben restoran müdürüyüm otelde.
Ya ne olursa ol dediğimi anlamıyorum.
Bir dakika dinler misin bak?
He, dinliyorum.
Sen 35 bin lira gelirin var ama evin kendin, tamam mı?
Evet.
Eyvallah. Peki Antalya'daki 5 milyon insanın kaç tanesinin evi var? Diyelim ki bu adam kirada oturuyor, 30 bin lira maaş alıyor, 20 bin lira kira. Hadi geçin bakalım. Hadi geçin.
Vallahi 10 bin lira 15 bin lira evde otursun.
Öyle diyorsun ama 30 bin lira diyorsun ya maaş.
oturmasın. Abinin çözümleri hep bu yönde. Yemesin, içmesin.
Sen diyorsun ki şimdi gençlerin şeyi ne biliyor musun?
<laughs>
Bak hadi çalışmadan para kazanmak.
Ya konu o değil, konu o değil. Konu aldığının...
Sen ne, şimdi ne, sen her şeyi söylüyorsun.
Senin çevrende belki böyleleri vardır.
Sen bir kere yani siyaset yani yaşıyorsan aşağılamıyorum.
Sen Türk gençliğini aşağılıyorsun. Türk milletini aşağılıyorsun şu anda.
Niye aşağılayacağım ben?
Az önce de öyle yaptın. İşte içmesin diyorsun.
Ben diyorum ki kardeşim içmesin değil.
Kardeş kolay gelsin.
Yemesin diyorsun. <laughs> Niye yemesin içmesin?
Adam 10 liralık yerde çay var, 40 liralık yerde çay içiyor. İçme kardeşim.
Sigara da içmesin diyorsun.
Tabii 80 liraya sigara içmesin.
Evde de oturmasın. Kira 20 olmuş. Kümeste otursun 5000 liraya.
Ya sen siyaset yapıyorsun, siyaset.
Abi bu siyaset, hayatımız bizim siyaset zaten.
Tabii canım ya, sen diyorsun ki yani adam 10 lira çay içilen yer var, içmesin.
Şimdi siyaset seninki gibi olur.
Yani sigara...
Siyaseti sen yapıyorsun.
Yapmak zorunda. Sen 8 TL'den 120 milyar dolar bozarsan siyaset yap.
Ya tabii. Kardeşim demek ki memnun herkes alıyor.
Memnun.
Memnun ki alıyor. Git şu tekel bayisinin önüne.
Ya şimdi Antalya mı seçiyor? Antalya mı seçiyor siyaset?
Antalya için demiyorum kardeşim. Ben Türkiye geneli diyorum.
Sen geziyor musun Türkiye genelini?
Yani git şu tekel...
Ben Türkiye genelini gezdim bu arada abi. Ben geziyorum Türkiye genelini.
Ben de geziyorum. Seni gezmediğin yer ben geziyorum.
Ben insanlarla mikrofon uzatıyorum, konuşuyorum senin gibi.
Sen konuşuyor olabilirsin. Ben de diyorum ki herkes kendine göre hareket etsin. Ben 35 bin lira alayım, 35 bin liraya göre geçiniyorum. Ne yapayım ben şimdi elime silah halimde kaspa mı çıkayım yani?
Ya sana kimse bunu yap demiyor abi. Bak her şeyi çarpıtıyorsun.
Daha ne istiyorsun? Ne yapmak istiyorsun sen söyle.
Her şeyi farklı yerinden anlıyorsun.
Sen ne yapmak istiyorsun söyle.
Abi burada bak diyorum ki ben vatandaşın elektriğe zam gelmiş, bunun hakkındaki görüşlerini almaya çıktım. Sana mikrofon uzatıyorum. Dedim ki elektrik bana geldi, dedi ki.
Ama sen diyorsun ki işte vatandaş ekonomi.
Mesela bir şey pardon.
Şimdi sen genel olarak elektriği sorma. Genel olarak şu şöyle bu böyle. Ben de diyorum ki.
İlk sorum benim sana neydi? Seni...
Soru soruyorsun sen. Sen sorun arkasına siyaset getirdin.
Yok. Kayıtlarda var abi, izlersin görürsün. Sen de izlersin.
Sen sordun. Sen sordun sonra arkasına siyaset getirdin.
Bakın beni dinlersen ben sana olayı anlatayım.
Tamam mı? Ben de Tayyipçiyim ne bileyim. Biri çalmış. Biri çalmış 100 kişi peşine gidiyor.
Kim çalmış?
Öbür, ya kardeşim adam varsa beyanı. Varsa beyanı. Kardeşim ben niye beni gel alıp götürmüyorlar cezaevine? Ben de cezaevinde yattım yıllarca.
Sen muhalif misin?
Çünkü sen Cumhurbaşkanı adayı değilsin abi.
Sen muhalif misin?
He yok he.
Sen muhalif misin?
Ben muhalefete değilim.
Ergenekon davasında o kadar generali içeri tıktılar.
Ya kardeşim dedim şimdi sen öyle bir şey getiriyorsun konu.
Ergenekon davasında o kadar generali içeri tıktılar. Sen çünkü general değilsin.
Tıksınlar.
Sen bir şey yapmadın.
E sen neycisin?
Bir sorumluluk almadın.
Sen general mısın?
Hayır.
E bu adam bak bana bir soru sordu elektrikten.
Tamam.
İşi ta siyasete kadar uzattı.
Abi sen uzattın, ben uzatmadım.
Elektriğe gelen zamı
Sen uzattın.
Sen uzattın.
sordum.
Sonra dedi ki Türkiye'nin dedi.
Abi dedi ki kullanmasınlar, yemesinler, içmesinler diyor. Ben de dedim ki nasıl kafa bu?
Yok sen geriye dönüş yapma, elektrik kullanmasınlar mı dedim ben. Aç geriye dönüş kameranı.
Şunu söyledin.
Sen politika yapıyorsun, sahtekarlık yapıyorsun.
Şunu söyledin gayet.
Aç kamerayı.
Abi bir şey diyeceğim.
Aç geriye dönüş aç.
Bütün
Ya abi sen bak
Açsın.
Türkiye'ye rezil oluyorsun.
böyle bir abi yakalamışsın.
Bütün Türkiye'ye rezil oluyorsun biliyor musun?
Bence öğren bak. Bütün Türkiye'yi gezen bir.
Bak şimdi geriye dönüş aç.
Bak.
Bak yalan söylüyor işte.
Yo doğru. Şimdi sen o zaman
Abi bir şey.
Sen yalan söylüyorsun.
Zaten izleyenler görecek onu. Sen
bak sen
İzleyenler sen
merak etme.
paylaşsana. Halkla bir ilgili birikimini bak.
Bak sen beni bir dinle.
ben de diyorum ki ben halime göre hareket ediyorum diyorum.
Tamam. Ben bir şey mesela çok merak ediyorum.
Ne yapayım yani?
Öğrenmek isterim senden.
Ben sen bana soru sormazsın, bu sorar.
Yo yo ben niye bir genç olarak niye sormayayım yani?
Abi dinliyor musun sen beni? Dinliyor musun? Dinliyor musun? Sözümü kesmeden dinle madem ben soruyorsam.
Ben
Sen büyük değil misin?
Dinle.
şey değilim ki, ben bilgi uzmanı değilim ki.
Olsun ben merak ediyorum.
Ben çoğu genç vardır, benden daha akıllıdır.
Tamam ben merak ediyorum.
Ha.
Mesela bütün dünyada petrol %20 düşerken 2 gün önce Türkiye'de petrole niye zam geldi?
Zam geldi değil mi kardeşim? Şu
Kafeler dolu.
Ya bir dakika.
bir dakika dur.
Bak kafeler dolu.
Bir dakika dur. Bir dakika kardeşim.
Yorumu bu.
Ben karış.
<laughs>
Sitelerin önünde şu sokağa çık bakın.
Araba var.
Bak ben şoförüm, araç kullanıyorum.
Tamam. Cevabı vereceğim mi soruya yoksa kafe mi?
Veriyorum cevabı.
Ha.
Kimse bin boykot etsin.
Ben öğrenmek istiyorum.
Boykot etsin kardeşim.
Boykot olmaz, yasak.
Almasın. Ne yasak? Ben almazsam.
İnsanlık hakkı boykot yasak.
Yok bir dakika. Bu değil. Ben şimdi aracıma binmesem kim bana niye bilmiyorsun diyecek mi?
Tamam. Sorumun cevabını verecek misin?
Kim diyecek bu?
Ben öğrenemedim.
Almam yakıt.
Ben öğrenemedim.
Bilmem yani.
Bütün dünyada petrol %20 düştü.
Evet.
Çünkü daha çok üretime geçtiği için dünya.
Evet.
Ama Türkiye'de bütün dünyada düşerken %20 üstüne neden?
Ben ne diyorum ki kardeşim?
Öğrenmek istiyorum bir genç olarak.
Ben ne diyorum ki herkes arabasının anahtarını bir ay bir kitlesin 10 gün.
Abi ne yapalım diye demiyor. Bak ne yapalım sormuyor.
Ne yapalım?
Neden
Ben ne diyorum ki?
Soruyu anlamıyorsun.
arttırdılar diyorum.
Soruyu anlamıyorsun.
Ben ne diyorum ki?
Ben soruyu anlatıyorum sana. Soruyu anlamadın sen.
Ben ne diyorum ki? Almayalım o zaman diyorum.
Sana çözümü sormuyor. Çözümü sormadı abi.
Ne yapalım?
Sebebini soruyor. Niye arttı diyor.
Neden arttı?
Ekonomik politikalardan dolayı.
Mesela biraz daha aç, öğret. Bak burada kameralar var.
Ben açmam. Açarsam politika olur. Çünkü bunun gibi ben politika yapmıyorum. Elini almış bir...
Abi ben politika yapıyorum. Bizim işimiz politika. Abi bu iş politika.
Sen kardeşim sen direkt diyorsun ki Cumhurbaşkanı şu yani hükümeti suçluyorsun direkt.
Ben politika yapıyorum. Yo ben öyle bir şey demedim.
Öyle dedin, öyle getiriyorsun.
Sor, sen diyor, senin bilinçaltın o.
Ben bilinçaltında değil, ben Erdoğan'la da ben Erdoğancı değilim ben.
Senin bilinçaltında Erdoğan'a
Ben Erdoğancı değilim. Bu ülkenin başına kim gelmişse, kim belediye başkanı da hepsi de kendi cebini düşünür. Seni beni düşünmez.
bitti bunu.
O zaman sen diyorsun ki sen bana elektrikten açtın.
Sen de siyaset yapıyorsun şimdi.
Türkiye'nin şeyinden, ekonomik şeysinden bahsettin.
Konuyu oraya sen getirdin abi. Dedin ki kafe, insanlar kafede dedin.
Olur mu canım? Aç geriye dönüşün, aç kameranı göster.
Sen 2 saniye dur, ben sana bir cümle kuruyorum bak. 2 saniye bir dur.
Ya cümle bana kurma kardeşim, sen kurma.
Sen dinlemiyorsun, anlamıyorsun.
Sen bana laf kalabalığı yapma. Sen spiker olmuşsun ama. Yani yayın yapıyorsun ama. Sen bir sorudan soruyorsun, hemen işi politikaya getiriyorsun.
Tamam. Abi sen bana cevap verdin, ben senin cevabına göre konuştum. Bana dedin ki kafeler dolu dedin.
Yok cevap verme değil ki. Ya sen
İnsanlar çay içiyor dedin.
dedin ki elektrik dedin ki Türkiye'nin ekonomik şartları şu bu demeye başladın. Ben de dedim ki kardeşim 10 liraya çay var, ben niye gidip 40 liraya çay içeyim?
Abi hala anlamıyorsun, hala dinlemiyorsun. Bak sana diyorum ki konuyu oraya sen getirdin.
Ben anlayacağımı anlıyorum koçum.
Ben de dedim ki ekonominin ölçütü bu değildir dedim.
Ben anlayacağımı anlıyorum.
Ekonominin bir takım göstergeleri vardır dedim. Bak dinlemiyorsan böyle konuşacağım.
Ben de diyorum ki bana diyorsun ki
Bekle dinle konuşayım abi. Nasılsınız efendim? İyi günler. Elektrik ve doğalgaza zam yapıldı. Bunu soruyoruz. Elektriğe %25, doğalgaza %20 zam geldi abi. Vatandaşımızın yorumu nedir bu konuya diye soruyoruz.
vallahi vatandaşa bakarsan vatandaş çok rahat. Her şeyden memnun.
Rahat, memnun diyorsun.
Evet, ne olacak?
Nasıl?
Kıyamet mi kopsun yani, ne yapsın?
Kıyamet kopmasın tabii ki de. Bu konuya nasıl vardınız abi? Vatandaşın memnun olduğuna nasıl vardınız? Ben konuşuyorum, kimse memnun değil.
Kardeşim şimdi kafeye gidiyorsun.
Evet.
Yani 10 liralık çay içilen yer var.
Hı hı.
Adam 100 liralık çay içilen yerde çay içiyor. İçmesin. Sen 35 bin lirayla nasıl geçiniyor diyorsun. Kardeşim ben de 50 liraya çay içmem, 10 liraya çay içerim.
Ya sen geçiniyor olabilirsin.
Ne abi? Hiç et yemez.
Sen geçiniyor olabilirsin. Ne?
Hiç bu adam et de yemezse de olur, yaşar.
Yerim etimi de yerim kardeşim.
Yemesin abi. Yemesin.
Ha abi.
Yemesin.
Yerim etimi de.
Ha?
Yerim etimi de sana ne yani? Yerim etimi de.
Nasıl yiyorsun abi?
He?
800 liraya eti kilosu nasıl yiyorsun?
Ya ayda bir yerim yerim sana ne yani?
Niye ayda? Bana ne değil sorun, bu sorundur sorun. Sen de bir insansın, sen de yeme hakkın var.
Ne sorun? Biz de insanız, biz de yiyoruz yerimize.
Ha, karın doyurmak, bir patatesle karın doyurmak var, bir de insan gibi yemek var.
Ben ya kardeşim sen et yemiyor, hiç et yemiyor musun?
Ya kardeşim, ne?
Hiç et tavuk yemiyor musun?
Nerede yiyorum? Bana getiriyor alayım yiyeyim. Ama getirmesen yemeyeceğim.
Ya bırakın hemşerim ya.
Neyi bırakayım abi ya?
Ya bırak ya, bırak ya.
Abi bırak, bir yerde nemalanıyorsun, burada laf kalabalığı da yapıyorsun.
Ne bu bana soru sordu. Yolda çevirdim sordu.
Hayır hayır, sen diyor ki ben 10 liraya çay içerim.
Herkese soruyorum ben abi burada.
El hareketi yapma.
Abi git ya, el hareket yapma.
Elini böyle vurma, tamam mı?
Evet.
Elini vurma.
Yapma yapma, gerek yok abi, gerek yok.
Hayır, kabadayı mısın?
Sen bana böyle yapıyorsun ya, ne yapıyorsun?
Gerek yok, gerek yok. Abi gerek yok.
Bu adam bana soruyorsun, konuşuyorsun.
Abi gerek yok, gerek yok.
Abdestin mi bozuldu?
Abdest'te sen bana böyle vurma şeklin alını yanlış yani.
Gerek yok, gerek yok, gerek yok, gerek yok, gerek yok.
Sen bana böyle yapma şeklin yanlış.
Sakin sakin.
Ben diyorum ki kardeşim ben gel gel buraya gel, kaçma gel.
Ben tamam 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 sakin.
Gel kaçma gel.
Hayır hayır.
Ben babana kaçmam, ne kaçacağım?
Yok yok. Yok abi.
Gel o zaman.
Yok abi yok. Sakin.
Bak sakin değil şimdi, sen de adam düzen adam bana böyle böyle vurarak konuşuyor.
Rica ediyorum sakin. Sakin. Haklısın.
Sen siyaset yapıyorsun.
Abi bak bu konuyu da buraya sen getirdin.
Sen burada milleti birbirine karıştırıyorsun, tamam mı?
Ben siyaset yapmıyorum demedim ki sana. Siyaset yapıyorum tabii ki.
Yapıyorsun tabii.
Siyaset bu zaten.
Yapıyorsun.
Abi hayatımız siyaset bizim. Ben ayıp bir şey yapmıyorum.
Ya bizim hayatımız bana ne kardeşim siyasilerden ya? İmamoğlu çalmış, öbürü Cumhurbaşkanı bilmem neye götürmüş. Bana ne kardeşim?
Tamam.
He?
Gayet bunu söyleyebilirsin abi. Sen de siyaset yapıyorsun.
Ben söylüyorum zaten. Ben bunu da söylüyorum zaten.
Tamam.
Sen bana elektrikte zam geldi ne diyorsun diyorsun.
Tamam. Sen konuyu nereye getirdin?
He, yok yok elektrikte zam getirdi diyorsun.
Ne cevap verdin abi? Ne cevap verdiğini söyle.
He?
Ne cevap verdiğini söyle.
Sen de aç kameranı geriye dönüp göster.
Tamam, ne cevap verdiğini söyle.
Ben burada eşek gibi anlaracağım.
Senin cevabına göre konuştum ben.
Geriye sen konuştuğun şeyi çıkar kameraya dönüp kamera kaydetmiyor mu?
Abi videoyu izledikten sonra eşek gibi anırırsın o zaman.
Ya aç şimdi. Aç.
Eşek gibi anırırsın. Kimi açayım ben burada? Sesi duyulmaz.
Aç aç o zaman.
Sesi duyulmaz. Bütün Türkiye izliyor zaten bunu, merak etme.
Sen siyaset yapıyorsun.
Abi siyaset yapıyorum zaten. Ben bunu inkar etmiyorum.
Tamam da kardeşim taraflı yapma o zaman.
Siyaset bu. Nasıl taraflı? Halkı düşünmek, seni düşünmek taraflı olmaksa ben taraflıyım abicim.
Taraflı yapıyorsun. Ya beni ne düşünüyorsun kardeşim? Ver bana o zaman 10 bin lira düşünüyorsan.
Sen birilerine nemalanmak için böyle bir şey yapıyorsan bilemem.
Ne düşünüyorsun beni? Kaç lira ver o zaman, dağıt para millete, halkı düşünüyorsan.
Niye dağıtayım abi? Benim görevim bu.
Ne konuş? Kaç lira maaş alıyorsun?
Abi sen bana para mı verdin? Vergi mi ödedin sen bana, ben sana para vereyim?
Sen bundan para kazanıyorsun. Kaç lira para kazanıyorsun?
Abi benim işim bu.
Adaletli konuşuyorum abla ben. Bana soru soruyor. Sorduğu sorunun arkasında hemen işte hükümete getiriyor, şuna getiriyor. Bana ne hükümetten ya?
Abi konuyu hala konuyu çarpıtıyorsun. Hala konuyu çarpıtıyorsun.
Ya
Ben sorusuna böyle cevap verdim demiyorsun. Ben bunun sorusuna böyle cevap verdim demiyorsun.
sen
Buradaki insanları hala manipüle etmeye çalışıyorsun.
tamam mı? Kabul etmiyorum. Ben sen milleti kışkırta getirip ganyata getirip olay çıkartmak istiyorsun.
Abi senin gibi insanlar kışkırsın ya. Kışkır abi ya.
Sen ne kışkıracağım ben?
Kışkır abi kışkır.
Ben kışkırsam senin kafana sıkarım. Tabii canım yani. Ben kışkırsam, ben sabırlı olmasam senin yaptığın harekete karşı her türlü şey yaparsın yani sen.
Sıkarsın. Ne yaptım ben sana?
Ya sen halkı ganyata getiriyorsun.
Seni düşündüm değil mi?
Beni ne düşüneceksin ya?
Abi elektriğe zam gelmiş dedim değil mi?
Sen kimsin mi? Tam beni düşünüyorsan gel karnımı doyur.
Geçinmekte zorlanıyor musun diye sordum değil mi?
Vatandaş, hiç kimse bir başkasını onun yerine daha fazla düşündüğünü söylemesin.
Gel karnımı doyur.
Bu yalandır. Ama
Ben onu ondan daha çok
Ya işte konuşuyor.
desen ki sen beni, abi yanlış konuşmayın.
düşünüyorum demedim.
Hiç kimse sen beni benden daha fazla düşünemezsin.
Haklısın bu konu.
Sen senden daha fazla, ben de seni düşünemem.
Ama bak abi konuyu anlatıyor.
Bu yayını niye yapıyorsun?
Bir saniye, bir saniye sen bir konuşma. Ben o abiye bir olaya bir anlatayım.
Aa, bağırma bana, bağırma, bağırma, bana bağırma.
Olaya bir anlatayım. Yok yok. Bu konuyu
Bağırma.
Saygılı olun.
buraya sen getirdin.
Bağırma bana.
Saygılı olun.
Bu konuyu buraya sen getirdin. Benim saygım herkese var abi.
Saygılı ol.
Saygı gösterdiğin sürece saygım var.
Saygılı ol.
Tabii karşılıklı.
Ben sana herkes de duysun.
Sen beni çağırıyorsun, bana
Karşılıklı olmalı.
Yok.
soru soruyor. Ben yürüyorum, sigaramı yakmışım. Beni çağırın, bu böyle, bu böyle. Ben de diyorum ki kardeşim, bana ne diyorum yani, bana ne?
Niye sana ne abi? Konuşmayacaksan ben konuşmak istemiyorum dersin gidersin. Sen bana bir cevap verdin.
Sen bana direkt kamera açmışsın, direkt soru.
Senin verdiğin cevaba göre ben de sana cevap verdim.
Ne cevap veriyorsun?
Diyorsun ki konuyu siyasete getirdi.
Sen bana elektrikten getirdin, hükümete getirdin ya.
Tamam. Ne cevap verdin? Ne cevap verdiğini söyle.
Sen beni düşünüyor musun?
Ne cevap verdiğini söyle.
Yok sen beni düşünüyor musun? Hadi buyur yemek yedir bana şurada gel.
Niye ben sana yemek yedireyim abi?
O zaman ne konuşuyorsun?
Niye yedireyim? Benim görevim burada şey mi?
Ne konuşuyorsun o zaman ha?
Aşevi miyim ben?
Ne konuşuyorsun o zaman? Eline almışsın mikrofonu.
Abicim cevap vermiyorsan git.
Sen yapmak için. Ya giderim tabii kardeşim sen ya ben sen gevezelik yapıyorsun.
Cevap vermiyorsan gidersin, konuşmazsın. Öyle konuyu çarpıtmana gerek yok.
Sen dinlemiyorsun bile.
Almışsın eline gevezelik yapıyorsun.
Ben seni saygıyla dinliyorum, dinlemiyorsun bile.
Boş beleş gevezelik yapıyorsun.
Hadi abiciğim, hadi. Yok abi, yok abi yok.
Sen bana hadi abim deme. Sen hadi git. Bu sokak benim.
Ben bana saygılı olan herkese başımın üstünde yeri var. Böyle konuşursan yok.
Bu sokak benim, senin değil.
Benim de. Nasıl senin?
Hadi hadi git diyemezsin.
Hepimizin. Hepimizin. Senin mi burası?
Ha.
Tamam, eyvallah. Hadi abi devam et. Biz devam ediyoruz.
Kendi kendine şey yapma yani.
İzlersin videoyu. İzleyeceksin, olduğu gibi yayınlıyorum.
Ben çağırırım şimdi.
İzlersin abi.
Ay ya yayınla, ne yayınlarsan yayınla ya. Ne yayınlar?
Yorumlara da okursun.
Sen halen bak kaşarlık yapıyorsun, bana geliyorsun. Ben gidiyorum, peşime geliyorsun.
Hadi sen git vatandaş ilgilen.
Sözlerine dikkat et birazcık abi. Tamam.
Sözler ben ama sen
Sözlerine birazcık dikkat et. Kaşar senin babandır. Hadi.
ne
Hadi. O lafı bana sen söyledin.
diyorsun lan sen? Ha? Kimin babası lan sen? Ha? Kimin lan babası kaşar ha? Kimin babası? Polis çağır. Polis çağır. Polis.
Abla bu anı da paylaş.
Polis çağır.
Abi kimliğim düştü abi. Abi kimliğim düştü. O kadar şeyin arasında, o kadar insanın yaşam şartı belli zaten. Sen daha neyi savunuyorsun, kimi savunuyorsun?
Hırsız hırsız. Buna aylık 30 bin lira para veriyor AK Parti. Bu geliyor millet şey yapıyor.
Abi ben doğudan geldim, Mardin'den geldim. Biz orada da hani şu an yaşam şartı ben 16 yıl okul okumuşum. KPSS'de 85 puan çıkarttım.
Ya bunu dövmeleri gerekiyor ya, bunu yaşatmamaları gerekiyor.
Ses geliyor mu?
Geliyor geliyor, sıkıntı yok. Mikrofonu mu buldun?
Sinirden ölüyorum ya. Elim ayağım titriyor.
Ya bırak ya.
Dayının otu bitmiş otu.
Vallahi. He?
Bu provokatör.
Zaten adamlar içeri almaya yer arıyor. Bir de bak şimdi muhalefet üzerine gidiyorum. Bu bunlardandır.
Abi nereye
Hiç gerek yok.
Abi daha geçen
kadar alacak? Cezaevlerinde yer kalmamış.
Haklısın ama ya adam anlamıyor. Neyini zorluyorsun ki? Sen yanlış yapıyorsun, bırak.
Abi uslubunu düzelsin, gitsin, konuşmak istemiyorsa konuşmasın da siyaset yapıyorsun diyor. Ben sanki siyaset yapmayacağım diye ona söz verdim.
Sen mikrofon tutabilirsin ama işte onlar saygılı değil.
zaten siyaset
Bırak muhatap olma, niye uğraşıyorsun? Herkes, dayıcım herkes gördü yani. Ona vurduğunu, tamam mı? Hakaret ettiğini. Kusura bakma.
Şey yapma, alarm.
Evet, hepimiz şahitiz.
Sana cevap verecek bu kadar.
Abi vermiyor ki.
Bak, İstediği cevabı da verir ama
Vermiyor ki cevap.
Tamam işte dayının ne olduğu belli değil ha.
saygısızlık Gerek yok.
O saldırdı yani.
He?
İlk o saldırdı zaten. O yüzden dediğim gibi şikayetçi olsa bile şey olmaz ya. Sonuçta kamera da çekti abi. Yani şey diyor, bana tekme attı diyor da zaten ilk saldıran o yani. Hani seninki şey oluyor yani bir nevi.
Tekme attım tabii ki de, ne yapacağım ya? Saldırıyorsun, üstüme saldırıyorsun, ne yapacağım ben sana?
Müdafaa neydi? Kendini müdafaa mı oluyordu? Bir şey oluyordu. Ama dediğim gibi o ilk saldırdığı için bir şey çıkmaz yani ondan. Hatta o ceza alır bence.
Hı?